İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalım. İstanbul'da Boğaz içindeyim. Bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içindeyim.
Salkım salkım tan yelleri estiğinde, mavi patiskaları yırtan gemilerinle, uzaktan seni düşünür düşünürüm. İstanbul. Bin bir direkli Halicinde akşamlar, adalarında bahar, Süleymaniye'nde güneş. Hey sen ne güzelsin ey kavgamızın şehri İstanbul.